Evet, Otokar Kent. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi üç adet almış olduğu Otokar Kentler maşallah sübhanallah. Birinin içine girelim, gösterelim. Şöyle bakın. Yeni gösterge iki bin yirmi dört. Maşallah. üç kapılı. Toplam yirmi iki adet bundan var. Bir tane de elektrikli var. E, kent var. Toplam yirmi üç adet. Şöyle. Daha sıfır kokuyor maşallah. Burada da kocaman bir yedek lastiğimiz var. Hayırlı uğurlu olsun. Araçlar böyle, fazla bir şey söylemeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü genelde kanalımızda hep şehirler arası çektiğimiz için şehir içi hakkında fazla bir bilgim yok. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle bakın.